Herkese merhaba arkadaşlar. Ben VIP Hocalar kanalından İnkılap Tarihi Öğretmeni Büşra Hoca. Bugün sizlerle Milli Uyanış, Bağımsızlık Yolunda Atılan Adımlar ünitesinden 1. Dünya Savaşı ile ilgili konumuzu işleyeceğiz. 1. Dünya Savaşı'nda hangi devletler kazanmış, hangi devletler kaybetmiş bunları görelim. Evet, öncelikle bize ne demiş? 1. Dünya Savaşı'na yol açan gelişmeler. Şimdi öncelikle genel nedenlerimize tek tek bakalım. Ne demiş bize sanayi inkılabı? Arkadaşlar sanayi inkılabı biliyorsun ki İngiltere'de ortaya çıkmıştır. El gücünün artık makine gücüne bırakılması olayıdır. Bu durum ise sömürgeciliği ortaya çıkarmıştır. Sömürgecilik neydi? Güçlü devletlerin güçsüz devletleri sömürmesi, yani yeraltı yerüstü kaynaklarını kendi ülkelerine götürmesi olayıdır arkadaşlar. Fransız İhtilali'nde ise Fransız İhtilali biliyorsun ki 1789'da ortaya çıkıyor ve dünyaya liberalizm, yani artık milliyetçilik fikrinin yayıldığını bize göstermiştir arkadaşlar. Milliyetçilik ise çok uluslu yapıda olan devletlerin parçalanmasına neden olacaktır. Çünkü çok fazla isyan, ayaklanmalar baş gösterince o devlet parçalanmaya mahkum kalmıştır arkadaşlar. Şimdi bize ne demiş? Bloklaşma. Bloklaşmaya geçmeden önce şöyle önce devletlerin özel nedenlerine bakalım. Daha sonra geri döneceğiz. Ne demiş bize? Almanya. Almanya'nın Alsas-Lorraine meselesi ve sömürge arayışı demiş. Alsas-Lorraine şu arkadaşlar, Fransa ve Almanya arasında kalan bir bölge. Bu bölge arkadaşlar kömür yatakları bakımından, unutma bunu, kömür yatakları bakımından önemli bir bölge. Buraya arkadaşlar en son Almanya Sedan Savaşı'nda Fransa'dan geri almıştı. Burayı kaybetmek istemiyor Almanya. Artı sömürge arayışı demiş. Sömürge arayışında ise Almanya arkadaşlar birliğini geç sağladığı için Fransa ve İngiltere'nin sömürgelerini almak istiyor arkadaşlar. Çünkü birliği geç sağlandı. Bakıyor ki İngiltere, Fransa, ardından da İtalya bütün sömürüleri almış. Kendisine sömürü bulmak için Osmanlı ile birlik olacaktır arkadaşlar 1. Dünya Savaşı'nda. Ne demiş? İngiltere. İngiltere şöyle. İngiltere arkadaşlar biliyorsun ki güneşi batmayan imparatorluk olarak biz biliyoruz. Yani devletin her yerde sömürgesi var. Her yerde. Fransa demiş. Fransa gene Almanya ile arasında sorun olan Alsas-Lorraine bölgesini geri almak için savaşa katılmıştır arkadaşlar. Rusya ise arkadaşlar Panislavizm politikası demiş. Panislavizm şu, Balkanlara kendi kültürünü, kendi milletini yayma düşüncesi arkadaşlar. Artı bir de Ruslarda şöyle bir husus da var. Sıcak denizlere. Sıcak denizlere inmeyi istiyorlar arkadaşlar.
Bunu unutma. Her yerde karşımıza çıkmıştır. Avusturya Macaristan için Ruslar arkadaşlar Balkanlara inerken Avusturya Macaristan İmparatorluğu çok uluslu yapıda olduğu için oradaki ırkları sürekli kışkırtmıştır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutma. Bunun tehdidini koymak için de Avusturya Macaristan savaşa girmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti biliyorsun ki 1. Balkan Savaşı'nda kaybettiği toprakları geri almak, artı Kuzey Afrika'da kalan son toprağı Trablusgarp ve ardında Mısır, Cezayir, Fas, Tunus bu toprakları geri almak için savaşa katılmıştır arkadaşlar. İtalya sömürge arayışı demiş. Aynı Almanya'da gördüğümüz gibi birliğini geç sağladığı için arkadaşlar ne yapacaktır? Kendisine sömürge arayışına girecektir. Şimdi bloklaşmaya geri dönebiliriz. Bloklaşma. Savaş nasıl başladı demiş. Savaş arkadaşlar Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun veliahtı Ferdinand'ın Saraybosna'da 28 Haziran 1914'te bir Sırp milliyetçi tarafından vurulması ile savaş başlamıştır arkadaşlar. Bu böyle olunca Avusturya ve Macaristan Sırplara savaş açmıştır. Savaşı duyan Rusya hemen Avusturya ve Macaristan'a karşı savaş açmıştır. Bu durumda İngiltere ve Fransa Rusların yanında olarak gruplaşma başlamıştır. Almanya dediğim gibi İngiltere'nin sömürülerini almak için savaşa giriyor. İtalya ise arkadaşlar Akdeniz'de söz sahibi olmak için savaşa katılmıştır. Fakat daha sonra İngiltere Osmanlı'nın batıda kalan topraklarını ona vaat edince kendisi taraf değiştirip İtilaf grubuna girecektir. İtalya yazalım şöyle. Ne demiş bize? Osmanlı neden savaşa katıldı? Osmanlı neden savaşa katıldı arkadaşlar? Hem kaybettiği toprakları geri alma hem de Almanya'nın savaşı kesin kazanacağına inanması, artı Osmanlı hükümetinin Alman hayranlığının bulunması ve kapitülasyonları arkadaşlar kaldırma isteği. Osmanlı Devleti bu sebeplerden dolayı İttifak grubunda yer almıştır arkadaşlar. Peki Osmanlı Devleti nasıl savaşa girmiş dersek, iki Alman gemisi isimleri Goeben ve Breslau. Şöyle yazalım. İki Alman gemisi arkadaşlar Akdeniz limanında İngiltere'den kaçarken çarpışma sırasında Osmanlı Devleti'ne sığınmış. Osmanlı Devleti ise bu gemilere Yavuz ve Midilli isimlerini vermiş. Yani bunları hemen Türk bayrağı asarak bir Türk gemisi haline getirmiştir arkadaşlar. Ardından Akdeniz'den Karadeniz'e ulaşan gemiler burada Rusların limanını bombalayarak Osmanlı Devleti'ne karşı İtilaf grubunun savaş açmasına sebep olmuştur. Peki arkadaşlar, Bulgaristan nasıl ittifak grubunda yer aldı dersek, Bulgaristan arkadaşlar 2. Balkan Savaşı'nda kaybettiği toprakları, şuraya Bulgaristan yazabiliriz. Kaybettiği toprakları geri alma ümidiyle ittifak grubunda yer alacaktır. İngiltere savaş desteği sağlıyordu. Almanlar bunu duyduktan sonra Amerika'nın bir gemisini batırmıştır arkadaşlar. Burada Amerika içinde sivil halkın olduğunu söyleyerek Almanlara karşı savaş açmıştır. Yani ABD İtilaf grubunda savaşa girmiştir arkadaşlar. Şimdi cepheler demiş bize. Kendi sınırları içinde ve kendi sınırları dışında olan cephelerimiz. Yani cepheler ikiye ayrılmış arkadaşlar. Bu kendi sınırları içinde olan cepheler ise taarruz ve müdafaa olarak ikiye ayrılmış. Taarruz demek arkadaşlar, yani bizim kendimizin açmış olduğu cephelerdir. Müdafaa ise İtilaf grubu tarafından bize karşı açılmış cephelerdir. Yardımcı cephelerimiz ise bizim ittifak grubuna yardım amacıyla açmış olduğumuz cepheler. Şimdi taarruz cephemize bakalım. Ne demiş bize? Kafkas cephesi. Kafkas cephesi arkadaşlar Sarıkamış Harekatı olarak da geçer. Enver Paşa'nın Rus güçlerini durdurmak, Orta Asya'daki Türkleri birleştirmek artı Bakü'deki petrollere ulaşma isteği için bu cepheyi biz açtık arkadaşlar. Enver Paşa'nın Rus güçlerini durdurmak, Rus kuvvetlerine karşı başlattığı taarruz soğuk hava şartlarına ayak uyduramadığı için Osmanlı askeri arkadaşlar 90 bin askerin şehit olmasına sebep olmuştur. Yani biz kaybettiğimiz toprakları geri almayı bırakın, kendi topraklarımızda kaybediyoruz arkadaşlar. Yani Ruslar Van Gölü'nün güneyine Muş'u, Bitlis'i bizden alıyorlar arkadaşlar. Sarıkamış Harekatı diye de geçer. 1917 yılında biliyorsun ki Çarlık Rusya'nın yıkılması Bolşevik ihtilali sonucunda 1. Dünya Savaşı'ndan geri çekilmiştir. Daha sonra Osmanlı Devleti ile anlaşmaya vararak Osmanlı Devleti kaybettiği toprakları geri almıştır. Şimdi bize ne demiş? Kanal cephesi. Kanal cephesi dediği arkadaşlar Süveyş kanalından bize bahsediyor. Mısır'da bulunan Süveyş kanalı. Almanların isteği üzerine alınmıştır arkadaşlar. Pardon, açılmıştır.
Burası arkadaşlar Mısır, Osmanlı Devleti İngilizlere bu bölgeyi kaptırmıştı. Süveyş kanalı sömürgelere giden yoldur arkadaşlar. Mısır'da Osmanlı Devleti geri almak istiyor. Fakat biz buraları bırakın almayı Suriye'nin güneyine kadar kaybediyoruz. Yani Filistin-Suriye cephesinin açılmasına sebep olmuştur. Şöyle çarpı ile göstereyim daha iyi anlarsınız. Filistin-Suriye cephesinde de Suriye topraklarını ve Suriye'nin güney topraklarını Filistin cephemizi kaybediyoruz arkadaşlar. Bize ne demiş? İran ve Irak cephesi. Bu cephenin açılmasının nedeni hem Ruslara Kafkaslar üzerinden yardım göndermek hem de İran ve Irak'taki petrollere ulaşma isteğidir. İngiltere üzerinden açılmıştır. Irak'ta arkadaşlar Kutul Amare zaferimiz gerçekleşmiştir. Burada İngilizlere karşı Halil Paşa büyük bir direniş göstermiş. Fakat İngilizlerin bu bölgeyi Osmanlı Devleti'nden Arapların da yardımı ile geri almıştır arkadaşlar. Ne demiş? Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesinin açılmasının nedeni, önce şöyle bir tik koyayım. Biliyorsunuz ki bu Çanakkale hiçbir zaman geçilmez, geçilmedi de arkadaşlar. Çanakkale cephesinin açılma nedeni arkadaşlar, Karadeniz üzerinden hem Boğaz'dan geçerek Karadeniz'e yani Ruslara ulaşmak için, Ruslara yardım için açılmış bir cephedir. Mustafa Kemal'in burada büyük askeri başarıları sayesinde önceden düşmanın nereden çıkarma yapacağını kestirmiş. Burada Anafartalar, Conkbayırı ve Arıburnu'nda İngilizleri mağlup ederek bu savaşın kaderini değiştirmiş. Artı savaş arkadaşlar Osmanlı Devleti sayesinde uzamıştır. Yani Osmanlı Devleti uzatmıştır savaşın süresini. Hicaz Yemen cephesi demiş. Hem kutsal toprakları İngilizlere karşı korumak, Osmanlı Devleti'nin oluşturduğu bir savunma hattıdır burası arkadaşlar. Burası İngilizlerin Araplar ile işbirliği sonucunda kaybettiğimiz bir cephedir arkadaşlar. Yardımcı cephelerimiz ise kendi sınırları dışımızda artı müttefiklerimize yardım amacıyla oluşturulmuş cephelerimizdi. Amerika'nın savaşa girmesiyle savaş bitmiştir arkadaşlar. Yani daha kısa sürmesini sağlamıştır Amerika. Amerikan Başkanı Wilson bir bildiri yayınlıyor. Bu bildiride diyor ki yenen devletler yenilen devletlerden toprak almayacak. Bu durum müttefiklerimizin ve kendimizin karına olan bir anlaşma oluyor arkadaşlar. Bir bildiri oluyor pardon. Bu bildiriye göre yenilen devletlerden toprak alınmayacak demiş. Devletler arasında gizli anlaşmalar yapılmayacak demiş. Biliyorsun ki 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin toprakları kendi aralarında paylaşmışlardı. Bu anlaşmaları daha sonra Sovyetler Birliği dünyaya yayacaktır arkadaşlar. Her millet kendi geleceğini tayin edecek demiş. Yani herkes kendi geleceğini tayin edecek. Artı bu durumda Arapların ayaklanmalarına sebep olmuştur.
Ne demiş? Uluslararası anlaşmazlıkları çözmek için bir cemiyet kurulacak. Bu cemiyetin adı Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti. Günümüzdeki karşılığı Birleşmiş Milletler arkadaşlar. Milletler. Evet. Peki savaşın sonunda yapılan anlaşmalar neymiş? Osmanlı ile Sevr Anlaşması. Arkadaşlar biz Sevr'i reddedip sonra ne yapıyoruz? Kurtuluş Savaşı. Kurtuluş Savaşı'nı yaptıktan sonra biliyorsunuz ki Kurtuluş Savaşı'nı yeniyoruz ve yaptıktan sonra Mudanya, ardından bu dönemde de hala geçerli olan Lozan Anlaşması'nı gerçekleştiriyoruz. Geçerli olan anlaşmamız Lozan'dır, Sevr değil. Bulgaristan ile Neuilly, Almanya ile Versay. Biliyorsun ki Almanya 2. Dünya Savaşı'nın başlamasına neden olan bir devlet. Versay'ın ağır şartlarını kaldıramayıp 2. Dünya Savaşı'nı başlatmıştır arkadaşlar. Macaristan ile Trianon Anlaşması, Avusturya ile de Saint Germain Anlaşması imzalanmıştır. Bugünlük dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Bunu Obama diye de kodlayabilirsiniz. Ayrı bir parantez açalım buna da. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Siz de bize destek olabilir, kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Etiketlerden videolara ulaşabilir, Instagram'dan da VIP Hocalar sayfamızı takip edebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.